İstanbul, dünyanın dört bir yanından gelen kadın belediye başkanlarının katıldığı bir zirveye ev sahipliği yaptı. Uluslararası Kadın Belediye Başkanları Zirvesi adı verilen etkinliğin ev sahibi Avcılar Belediyesi'ydi. İtalya, Yunanistan, Filistin, Kosova ve Hindistan gibi ülkelerinde aralarında bulunduğu onu aşkın ülkenin kadın belediye başkanları bir araya geldi. Cinsiyet eşitsizliği ve kadının toplumdaki yerinin tartışıldığı buluşmanın adresi İstanbul Üniversitesi Avcılar yerleşkesiydi.
Dünyada e, kadın konusunda cinsiyet eşitliği temellerinde henüz beklenen e, noktada olunmadığının farkındayız. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada da cinsiyet eşitsizliği mevcut.
Zirveye Birleşmiş Milletler Kadın Örgütü Avrupa ve Orta Asya Bölge Ofisi Direktörü Ingibjörg Solrun Gisladottir, Avrupa Sosyalist Parti Kadın Başkanı Zita Gurmai, Ankara Milletvekili ve Avrupa Konseyi Eşitlik ve Ayrımcılıkla Mücadele Komisyonu Başkanı Gülsüm Bilgehan da katıldı.
Believe in leadership. I strongly
Kriz yönetiminde kadınlar çok daha başarılı. Ben güçlü bir şekilde dünyanın daha çok kadın tarafından yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum.
privileged.
Zirvede şehirde kadın var, şehirleri yeniden şekillendirmek ve barış ve kadın konulu oturumlar yapıldı.